Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim Emin. Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Video geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim ama hani ben ilk videomda bir zengin fakir çekmiştim hatırlıyorsanız. Onda şarjımız bitmişti. Kusura bakmayın. Eren kardeşim Eren de onun altına yorum yazmış. Abi seni seviyorum. BS oyna demiş, hani Brawl Stars oyna demiş bana. Ben de onu kırmadım, hemen oynuyorum. Hadi geçelim videomuza. Şimdi burada hangi etkinliği seçsek? Basket savaşını oynayacağım bir kere arkadaşlar. Merak ettim. Şimdi girdik. Herkesin potası var, hareket ediyor. Öldürün. Oy, onlar öldü, tamam. Hayır, girmedi. Arkadaşlar girmedi ya. Gördüğünüz gibi ben de Tara'yı seçtim. Hayır, atamadık. Hayır. Tamam, Penny geldi. Ben de geldim. Şimdi koltuğu öldürürsek işimiz kolay. Ama onlar da var ya. Hayır, içeri girdi. İçeri girdi, geri çıktı ya. Öldü. Şimdi at. Atamadık. Hayır. Basketbol potası hep hareket ediyor ya. Hadi. Tam. Hadi. At şuraya ultiyi. Hadi. Atamıyoruz ki ya. Hayır. At at at. Arkadaşlar zor atıyoruz ya. Attık. Arkadaşlar attım. 2 puan aldık. Üçümüzü boşuna attık. Ne ara geldi o Brock ya? Brock yani. Kolay söylenişi Brock.
Evet arkadaşlar, bir tane daha attık. Şimdi 4'e 0 yeniyoruz. Özel gücümü de açacağım. Hayır. Hayır, atamadık. Ama biz yeniyoruz sonuçta arkadaşlar. Kazandık. Kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de atamıyorlar zaten. Maç bitti ve 4'e 0 kazandık. Artı 8. Şimdi bir tane de hesaplaşma oynayalım. Çift oynayalım ya. Tamam, kır şu yükü. Tamam. Ya buradaki kişiyi de alıyor. Ya Colette ölme ya. Tamam, bir dakika. Of ya, bunlar kaç kişiler? Evet arkadaşlar, öldürdük. Ultimi attım. Öldü ikisi de. Orada kaç kişi dövüşüyordu onlar? 4, 3 kişi vardı yani. Burada. Hayır hayır. Canım tam da olsun. Evet arkadaşlar, son adamı da ben öldürdüm. Artı 9. Ne açacağız? Büyük kutu açacağız arkadaşlar. Bugün sizinle inşallah o büyük kutuyu açarız. Karakter değiştirelim arkadaşlar. Değiştirsem ya. Karar veremedim de. Ne seçeceğim? Tam bir tane de neyi seçsem? Savaş topu. Tamam. Savaş topunu seçtim arkadaşlar.
Bir ya Leon var ya onlarda. İşimiz biraz zor olacak gibi. Emzi öldür, Emzi öldür, tamam. Öldürdük Emzi. Hadi. Hayır. Atamadık ya. Top onlarda attık. Top onlarda dedim, attık ya. Hadi. Ultimi atamamışım ya. Hadi, hadi ya. Leon atma. Leon atama. Hayır. Yedik. Neyse. Karşı takımla bizim takımın bir golü kaldı arkadaşlar. Hayır, onu atmayın. Onu atmayın. Uy, El Primo öldürdü. Güzel öldürdü El Primo. Attık arkadaşlar ve kazandık. Maç çabuk bitti ya. 17 rütbe max. Şimdi kutuyu alalım. Bu sefer de bir tane daha savaş topu oynayalım ya. Eşleşiyor. Eşleşiyor yani. Eş dedim. Bakalım Stu'yla nasıl oynayacağız? O buz mu ya? Hayır hayır. Bibi de çok sert vuruyor ya sopasıyla. Bir vuruyor gönderiyor. Attık Poppy. Yedik galiba. Bence yedik. Evet. Biliyordum yiyeceğimizi. Ama bir şey olmaz. Hayır hayır hayır. Ya kaybetme ya. Hadi. Arkadaşlar. Arkadaşlar kurtardım ama yiyecek miyiz? Hayır, yemedik. Şu ben olmasam belki yiyorduk ha.
Arkadaşlar artık 2-1 yendik. Ve şimdi bakalım açtık mı? Galiba açtık. Evet. Hadi bakalım açalım. Uy. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Tekrardan söyleyeyim, like da atın.